Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün araç göstergeleri, anlamları ve sınavlarda en çok çıkan araç göstergelerinin neler olduğunu bu videoda göreceğiz arkadaşlar. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. Göstergelerin anlamları nelerdir? Göstergeler ne işe yarar? Göstergeler taşıtla ilgili sistemlerin çalışma durumlarını bize bildirir. Göstergeler aracın ön paneline konulmuştur arkadaşlar. Sürücüye aracın çalışma sistemiyle ilgili bilgi verir. Aracın göstergelerine ne zaman bakılır? Bir soru geliyor sınavda. Düz yol kesimlerinde bakılır. Araçlardaki göstergelerle ilgili sınavlarda en çok çıkan işaretlerimiz hız göstergesi, devir, hararet, yakıt, şarj, yağ, kısa far, uzun farlar, balata, el freni, dörtlü flaşör, hararet, yakıt lambası, cam suyu lambası şeklindedir. Bunların anlamları nelerdir? Sınavlarda ne tür sorular geliyor? Bunlara bakalım. Yakıt göstergesi. Yakıt göstergesi depodaki yakıt miktarını bize bildirir. Yakıt göstergesi yandıktan sonra aracımızı durdurmaya gerek yok. 30 ile 50 kilometre daha yol alır. Yani bize motorlu taşıtlarda yakıtın durumunu, düzeyini gösteren bakın göstergedir. Bu da şunu gösteriyor. Diyor ki en yakın akaryakıt istasyonunda aracınıza yakıt alın. Evet, bununla ilgili bir sınav sorumuz var. Örnek sınav sorumuz. Araçlarda aşağıdaki gösterge panellerinden hangisi yanarsa aracı durdurmaya gerek yok. Şarj, yağ lambası, yağ göstergesi, hararet göstergesi, yakıt göstergesi. Evet, burada yakıt göstergesi yandığında aracımızı durdurmaya gerek yoktur. Evet. Aracımızı durdurmaya gerek yok. Yakıt göstergesi. Hararet göstergesi, hararet göstergesinin ne işe yaradığına bakalım. Her şeyden önce bize hararet konusunda ilk sinyali verir. Evet. Soğutma suyu sıcaklığının aşırı yükseldiğini bildirir. Hararet göstergesi gösterge panelinde yandığında aracımızı derhal durduruyoruz. Klima açıksa mutlaka kapatıyoruz.
Evet, çalışmıyorsa hararet müşiri arızalıdır. Hararet göstergesiyle ilgili bir iki soru var, örnek soru. Çözelim örnek sorularımızı. Bakın, hararet göstergesiyle ilgili sorularımız. Bakın, seyir halinde gösterge panelindeki ışıklardan hangisinin yanması trafik kurallarına uyulması şartıyla derhal durulmasını gerektirir? Burada A park lambası, B kısa farlar, C hararet lambası, D sis farları. Evet, derhal durulması gerektiğini bize hararet göstergesi, hararet lambası bildirir. Evet, cevap Ceyhan. İkinci sorumuz, aracın hızı azaltılır. En sağ şeride varsa banket üzerine geçilir. Araç motoru durdurulur ve dörtlü ikaz ışıkları yakılır. Yukarıdaki uygulamalar araç gösterge panelinde hangi uyarı ışığının yanması halinde yapılır? Tabii ki yine burada verilenlere baktığımızda yine hararet lambası yandığında derhal aracımızı durdurmamız gerekiyor. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? Yine hararet göstergesi bakın yanıyor gösterge panelinde. Soğutma suyu sıcaklığını bize ne yapar? Bildirir. Evet. Yine Ceyhan seçeneğinde doğrudur. Şarj lambası görevi nedir? Şarj lambası akünün boşaldığını bildirir arkadaşlar. Yanıyorsa akünün boşaldığını veya vantilatör kayışı kopmuş olabilir, gevşemiş olabilir. Şarj lambası yandığında aracımızı derhal durdurmamız gerekiyor. Motorumuzu stop etmemiz gerekiyor. Sürülmeye devam edilirse ne olur? Sürülmeye devam edilirse akü boşalır. Evet. Onun için şarj lambası yandığında gösterge panelinde hemen aracınızı durdurun. Evet. Örnek bir soru çözelim. Bakın, örnek bir soru şarj lambası ile ilgili.
Motor çalışırken aracın gösterge panelinde hangisinin yanması şarj sisteminin çalışmadığını gösterir? Bakın A seçeneğinde fren balataları, B seçeneğinde el freni lambasının yandığını, C seçeneğinde şarj lambası, D seçeneğinde yağ lambası. Tabi burada bize sorulan şarj sisteminin çalışmadığını hangisi bildiriyor? Tabii ki Ceyhan. Evet. Yağ lambasının görevi nedir? Yağ lambası motor yağ basıncı ikaz ışığını bize bildiriyor. Motor yağlama yapmıyordur. Yani çalıştırılmaya devam edilirse yağ lambası yandığında ne olur? Motor zarar görür. Motor yanabilir. Onun için motor çalışır durumdayken yağlamanın olup olmadığı anlaşılır. Motor yağ basıncının düşük olduğunu bize yağ lambası bildiriyor arkadaşlar. Aracın anahtarı çevrildiğinde sönmez ise araçta yağ sorunu olduğunu bize bildirir. Aracımızı derhal durdurmamız gerekiyor. Motor stop ediyoruz. Motor yağ seviyesi kontrol edilmelidir. Vantilatör kayışı kopmuş veya gevşemiş olup olmadığına da bakılması gerekiyor. Evet. Örnek bir soru çözelim. Verilenler var. Bakın verilenler şarj, ABS, yağ basıncı. Verilen ikaz lambalarından hangilerinin araç gösterge panelinde yanması aracın derhal durdurulmasını ve kontağın kapatılmasını bize bildirir. Tabii ki şarj lambası ve yağ lambası yandığında aracımızı derhal durdurmamız gerekiyor Ceyhan. Evet, yine yağ lambası ile ilgili bir sınav sorumuz var. Motor çalışır durumdayken aracın gösterge panelinde şekildeki ikaz ışığının yanıyor olmasının sebebi nedir? Sebebi yağ seviyesinin azalmasıdır. Evet. Seçeneklere baktığımızda Adana seçeneğinde doğrudur. Diğer örnek bir sorumuz seyir halindeyken gösterge panelinde şekildeki ikaz ışığının yanması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? A. Araç ışıkları açılıp kapatılmalıdır. B. Hız azaltılarak sürüşe devam edilmelidir. C. Dörtlü ikaz lambaları yakılarak yola devam edilmelidir. D. Araç güvenli bir şekilde durdurulmalı ve aracın kontağı kapatılmalıdır. Tabii ki yağ lambası yandığında da aracımızı durdurmamız gerekiyor. Güvenli bir şekilde kontağı kapatacağız. Sağa çekip uygun bir yere çekmemiz gerekir. Cevap Denizli.
Evet, fren lambası yandığında ne yapmamız gerekiyor? Fren lambasının görevi nedir? Her şeyden önce fren sisteminde bir arıza olup olmadığını bize bildiriyor. Hareket halinde ilk çalıştırıyorsunuz. Özellikle ilk ehliyet alan arkadaşlar unutabiliyor. El freni çekili unutuluyor. Sınava başlangıçta acele ediliyor. El frenini çekmeden hareket etmeyin arkadaşlar. Gösterge panelinde bakın, el freni inmiş ise aracınızı boşta çalıştırıyorsunuz. Bir de hareket ediyorsunuz. Yani el freni indirdikten sonra bire alıyorsunuz ve hareket ediyorsunuz. Fren lambası yandığında fren hidrolik seviyesinde düşüş olduğunu da bize bildirir. Evet. Örnek bir soru çözelim. Gösterge panelinde şekildeki ikaz ışığının yanması aşağıdakilerden hangisini ifade eder? Tabii ki burada el freninin çekili olduğunu bize bildiriyor. Ceyhan seçeneği de doğrudur. Kızdırma bujisi var. Dizel araçlarda bulunuyor biliyorsunuz. Silindirin içindeki soğuk havanın ısınmasını sağlayan motor parçasıdır. Evet. Kızdırma bujisi. Bakın. Fren balatalarının aşınmış olduğunu bildiren gösterge. Genellikle yokuş aşağı inerken sık sık frene basmak. Bakın fren balatalarının yanmasına sebep olabilir. Yani gösterge panelinde. Yanıyorsa fren balatalarının bittiğini de bize bildiriyor. Evet. Örnek bir sınav sorusu çözelim. Bakın, dizel motorlu aracın gösterge panelinde aşağıdakilerden hangisinin yanıyor olması ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu bildirir? A seçeneğinde sis farları, B seçeneği bakın ısıtma bujileri, C seçeneği arka cam rezistansı, D seçeneği uzun farları bize bildiriyor. Bize ısıtma bujilerini sorduğu için cevabımız burada Bursa. Diğer bir örnek sorumuz. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Tabii ki bakın fren balatalarının bittiğini bize bildiriyor. Yani cevap Denizli. Evet.
Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu bize bildirir. Bakın seçeneklere baktığımızda A seçeneğinde yakıt lambası, B seçeneğinde sis farları, C seçeneği arka cam rezistansı, D seçeneği ise yağ lambası. Bize sorulan arka cam rezistansı Ceyhan'da doğrudur. Lastiklerle ilgili önemli konulardan bahsedeyim size. Lastiklerin görevi nedir? Araçta lastikler çok çok önemlidir arkadaşlar. Lastikler her şeyden önce araçla yol, yolla hayat bağıdır arkadaşlar. Lastikler yol ile olan en önemli hayat bağı. Her aracın lastikleri, ebatları, hava miktarları farklıdır. İyi şişirilmiş lastikler iyi fren yapmamızı sağlar, viraja iyi girmemizi sağlar, direksiyon konforunu iyi sağlar, daha az yakıt tüketmemize sebep olur, daha uzun yolculuk yapmamızı sağlar. Lastikler iyi şişirilmişse az eskir. Yani inik lastikler her zaman kaza yapma riskini de ne yapar? Artırır. Aracın fren mesafesinin artması lastiklerin aşınmış olmasından kaynaklıdır. Lastiklerde balans ön düzen ayarı dikkatli yapılmalıdır. Lastik hava basınçları kontrollü yapılmalı. Olması gereken değerde her zaman olmalıdır. Lastiklerin üzerindeki rakamlar arkadaşlar lastiklerin ebatlarını gösteriyor. Bakın aracınızın bir veya daha fazla lastiğinin basınç seviyesi düşükse lastik basınç sensörü ışığı yanar. Bakın gösterge panelinde yanar. Araç lastiğini şişirmek için bir benzin istasyonunda uğrayıp kendiniz şişirebilirsiniz. Bakın fazla şişirilmiş lastik asfalta tam temas etmiyor, bakın dişleri. Az şişirilmiş, bakın ortadan tamamen sadece yanlardan basıyor. Normal şişirilmiş lastikle ise bakın asfalta tam basıyor. Evet. Asfaltla tam temas halinde. Bunlara çok çok önemlidir arkadaşlar. Önemli bir sınav sorumuz var. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Tabii ki lastik hava basıncının düşük olduğunu bize bakın bildiriyor. Cevap Bursa. Evet.
ESP nedir? ESP otomobilinizin kötü yol şartlarından olumsuz yönde etkilenmemesini sağlar. Evet. ESP'nin devreye girmesiyle birlikte otomobilinizin kontrolü sizde kalmakta ve aracınızın güvenle dönüş yapabilmesi sağlanmaktadır. ASR'nin görevi nedir? ASR aracın patinaj yapmasını önler. Evet. ABS'nin görevi nedir? ABS'de ani fren ve sert frenlemelerde sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmemesini sağlar. ABS panikleme durumlarında kullanılan ani ve sert frenleme durumlarında aracın tekerleklerinin kilitlenmesini önler. Sürücünün manevra kabiliyetini sağlar. Bakın ABS yandığında gösterge panelinde bu işareti görebilirsiniz. Evet. Emniyet kemerinin görevi nedir? Bakın emniyet kemeri. Emniyet kemerini takmadığınız zaman gösterge panelinde bakın işaretimiz emniyet kemeri her şeyden önce araçtaki bütün yolcuların tehlikeli çarpma durumlarında güvenliğini sağlıyor arkadaşlar. %35 ile %65 arasında araçlardaki sürücünün ve yolcuların sakat kalmasını önlüyor. Çok çok önemlidir. Kesinlikle hareket etmeden önce herkes emniyet kemerini mutlaka bağlamalıdır. Evet. Airbag yani hava yastığının görevi nedir? Bakın gösterge panelinde hava yastığının işaretini görebilirsiniz. Otomobillerde çarpışma sırasında hava ya da gaz dolarak şişen emniyet kemeriyle birlikte sürücünün ve yolcuların güvenliğini sağlayan sistemdir hava yastıkları. Hava yastıkları saniyenin onda birinden kısa sürede açılıyor ve ciddi yaralanmaların önüne geçiliyor. Cam yıkama suyu bakın altta göstergede. Bu da yine sürekli yanması cam suyunun bittiği anlamına geliyor. Hız göstergesi, hız göstergesinin anlamı nedir? Taşıtlarda sürati bildiren göstergedir. Bakın evet, sürati bildiren göstergedir. Aracın birim zamanda kat ettiği mesafeyi bize bildirir. Dörtlü flaşörün görevi nedir? Acil uyarı ışıkları yandığında, yani herhangi bir Kaza olduğu zaman veya acil telefon geldi, aracınızı sağa çekin, durdurun, dörtlü flaşörü yakın. Görüşmenizi yaptıktan sonra yolunuza devam edebilirsiniz. Araç arızalandığında yine dörtlü flaşörünüzü yakabilirsiniz. Acil uyarı ışığıdır dörtlü flaşör. Evet. Motor devir göstergesi yine motor devir saati devir cinsinden motor devrini bize bildiriyor. Evet. Kısa ve uzun farlar çok çok önemlidir. Sınavlarda mutlaka soru geliyor. Kısa farların görevi nedir? Kısa farlar yandığında arkadaşlar gösterge panelinde bir kere yeşil ışık yanar. Araçta kısa farlar 25 metre ileriyi aydınlatır. Gösterge panelinde bakın yandığında bu işareti görebilirsiniz. Uzun farlarda ise uzun farlar yandığında mavi ışık yanıyor ve farlar 100 metre ileriyi aydınlatacak şekilde olmalıdır. Evet. Örnek sorular çözelim. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması kısa hüzmeli farların açık olduğunu bildirir. Evet, burada seçeneklere baktığımızda bakın Ceyhan seçeneğinde doğrudur. Geceleri karayolunda karşı yönden gelen sürücülerin gözlerini kamaştırmamak için hangi ışıkların yakılması zorunludur? Yine aynı şekilde karşı taraftan gelen sürücünün gözlerini kamaştırmamak için yakını gösteren farlarımızı yakmamız gerekiyor. Burada Denizli'de doğru verilmiş. Diğer bir sorumuz, aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması uzun hüzmeli farların açık olduğunu bildirir. Baktığımızda da yine bize Bursa seçeneğinde doğru verilmiş uzun hüzmeli farlar. Evet. Hemen soruya bakalım. Aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki göstergenin mavi renkte yanması sürücüye neyi bildirir? Evet, buraya da baktığımızda A seçeneğinde park, B seçeneğinde uzun farlar, C seçeneğinde kısa farlar, D seçeneğinde dörtlü flaşör. Evet, mavi arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun farlar yandığında mavi ışık yanar. Kısa farlar yandığında yeşil yanıyordu. Burada da Bursa seçeneği doğrudur.
Evet. Sinyal göstergeleri, dörtlü flaşörler. Bakın park lambası, kısa farlar, uzun farlar şeklinde tekrarlamış olduk. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. Bu konuyu tekrar tekrar dinlemeniz menfaatinizedir arkadaşlar. Hoşçakalın.